Şimdi de sıra okul idaresine geldi. Bilirsiniz ki idareciler okulun disiplinini çok önemserler. Okulda uçan kuştan haberimiz olsun isterler. Bu kısa oyunumuzda da idarecilerimiz hakkında minik şakalarımız var. İyi seyirler.
Yine yakalandım ya, of!
Ne oldu yine, ne yaptın acaba?
Yemekhanede yemeğimi bitirmemiştim. En sevmediğim çorbayı müdür bey zorla yedirdi. Bitirene kadar da ayrılmadı masadan. Eline kaşık alıp yedirmediği kaldı yani.
Sorma ya, resmen yemediğimiz lokmaları sayıyor.
Şu okulda belki bir kez koşarak merdivenlerden indim. İkinci katta İsa Hoca, giriş katta müdür bey yakaladı beni.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama idaremiz resmen sensörlü gibiler. Hata olduğu anda yakalıyorlar.
Bahçedeyken derste sınıfa çıkmak yasak ya. Su almaya gizlice gidiyorum, yine de yakalanıyorum.
Kızlar tuvaletinde makyaj bile yapamıyoruz. Geçenlerde allık bile süremeden bir bağırtı koptu. Korkudan her yere bulaştırdım.
Sen bir de beni sor. Top almaya spor salonuna indim. Üçüncü kattaki İsa Hoca aynı anda spor salonunda görür resmen. Çocuğum sen ne arıyorsun orada diye bir bağırdı.
O sensör öğretmenleri de çalışıyor mu acaba?
Bence çalışıyordur. Müdür bey okulda yokken derse bir dakika geç gidiyor öğretmenler.
Demek ki bir hafta gelmese derslerimiz yirmi dakikaya düşecek.
Öğretmen yine beni rehberlik servisine yönlendirmiş. Ben anlamıyorum. Çocuğuz, hata yapmamalıyız mı yani? Of!
Yine çocukluğuna inecekler, incinmişsin diyecekler.
Ben de gittim birkaç kez. Derse girmiyorsun işte, ne güzel. Hem de ne desem anlayış gösteriyor rehber öğretmenler.
Benim işim yaramazlık. Onların görevi de çözmek. Bana ne?
Tabii tabii, idarede öyleler, emin ol. Kaç kez çağırdılar aileni okula.
Bugün de öğretmenler günü yemeği yiyeceklermiş. Bizi eve gönderip yemekhanede ziyafet çekecekler.
Duyduğuma göre yemekten sonra da müdür bey hepsine hediye dağıtıyormuş.
Yok artık!
Hem de çalgılı çengeli eğleneceklermiş.
Yok artık! Biz de evde ödev yapalım.